Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün akvaryumu budayacağız. Aynı zamanda karidesler hakkında 3. videoyu çekmiş olacağım. En son karar verdim. Tatile gideceğim bir iki hafta sonra. O yüzden bitkileri kısaltmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzadılar. Geçen videoda söyledim. Artık kesme zamanı geldi. Bakın buralar neredeyse akvaryumdan taşacak. Bugün akvaryumu budayacağız. Ondan sonra budadıktan sonra zaten yavru karidesler muhtemelen ortaya çıkar. Onları da size göstermiş olurum. KT salyangozu da bugün bir şekilde yakalayacağım. Otları kestikten sonra daha rahat gösteririm size aynı zamanda. Öyle. Şimdi ben akvaryumu budamaya başlayayım. Hızlandırılmış olarak göstereceğim size.
Arkadaşlar, budama yaptıktan birkaç gün sonra videoya devam etmek istedim. Çünkü çok fazla suda kirlenme oldu. İşte diptekiler yukarıya çıktı. Dedim biraz otursun. Öyle anlatayım size. Şimdi iki tane haberim var. Maalesef bir tanesi iyi, bir tanesi kötü. İlk kötü haberden başlayayım. Sonra iyi olanı söyleyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şuralara şöyle göstereyim. Maalesef yosun problemimiz var biraz. Bunun sebeplerinden bir tanesi maalesef 3 haftadır su değişimi yapamıyorum. Zamanım olmadığı için. O yüzden yosun problemi oldu. Ama bu problemi daha önce de birkaç kere yaşamıştım. Çabuk halletmek için, akvaryumu toparlayabilmek için bunu kullanıyorum. Bu bayağı bir yok ediyor. Aynı zamanda zaten karideslerimiz var. Biliyorsunuz karidesler az da olsa temizliyor. Ama bu problemi işte birkaç haftaya çözmem gerekiyor. Tatile çıkacağım çünkü. Tatile çıkmadan halletmek istiyorum. Bol bol su değişimleri yapacağım. Aynı zamanda o ilacı kullanacağım. O bir nebze olsun azaltır. Ondan sonra tatile çıkacağım. Zaten yavrular da bayağı büyüdü. Bu arada güzel haberim de size yavrular. Hatta şimdi şöyle yakalamışken göstereyim. Şöyle biraz zoom atayım. Şuraya atabildim mi? Evet. Bakın. Şu arada bir tane karides var. Bir tanesi de şu an kamufle oldu. Şeyin üzerinde geziyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan göstermeye çalışayım. Aynen. Şu an neon tetra var. Aşağı doğru gidiyor. Şurada, tam şurada göstereyim şöyle. Tam parmağımın ucunda. Henüz renklenmediği için orada kamufle oldu. Böyle biraz daha yaklaştırayım. Aynen. Gördüğünüz gibi yaklaşık 6 tane karides yavrum var. İlk defa karides yavruları büyütüyorum. Böyle bir tane de burada gösterdim. Buldum. Çok iyi denk geldi bu arada. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştiler. Bunların ilk sebeplerinden bir tanesi hızlı gelişmelerinin sebebi bir tanesi şöyle havada şu an yüzüyor. Gördüğünüz gibi aşağı indi taşın üzerinde. Siz böyle izlerken ben size biraz anlatayım.
Birincisi akvaryumda bol yosun vardı. Camları çok fazla temizlemedim. Özellikle arka kısımları, ön kısmı sürekli temizliyorum zaten. Bu yüzden çok hızlı geliştiler. Boyutları şu an 1 santim civarında. Zaten 60 gün olduğu zaman artık genç, neredeyse yetişkin boyuna geliyor. Zaten bir ay falan olmuştur. Bir ayımız daha var. Ondan sonra renklenecek. Yani bir aya kalmadan renklenecek. Daha güzel forma gelecek. Şimdi dediğim gibi ilk önce çok güzel bol bol yosun yediler. Akvaryumda fazlasıyla yosun var. Bitkiler zaten gördüğünüz gibi tam onlara uygun bitkiler var akvaryumda. Çürüyen yaprakları yiyorlar. Aynı zamanda şu geçen videoda da gösterdim. Bu videoda da göstereceğim. Buna bayıldılar. Çok yakalayamadım. Yani nasıl yediklerini göstermek isterdim ama çok denk gelmedim. Yani böyle birkaç kere denk geldim ama hatta daha yeni atmıştım. Bir tanesini filtrenin üzerinden aldı sanırım. Kırmızı karides ağzında var bir şey. Şöyle aşağı doğru iniyor. Şöyle göstereyim. Dalın üzerinde almış sanırım ağzına. Şimdi çok fazla bitkili olduğu için yemleri bulmaları da zor oluyordu. Ben o yüzden şöyle bir çözüm bulmuştum. Şöyle bir kabım var. İlaç kabı. Bunun içine koyuyorum. Buraya gelip yiyorlar. O şekilde besleme yapıyorum. Öyle gelişiyorlar. Şimdi bir tane de şeyimiz var. Biliyorsunuz katil salyangozumuz var. Onu şu an gösteremiyorum. Göremedim. Hemen şöyle mavi karidesimizi de göstereyim size. O da bayağı büyüdü. Şöyle arka kısımda yavru bir karides daha yakaladım. O da burada. Yavru karidesler gerçekten izlemesi çok keyifliymiş. Büyüdüklerini görmek çok keyif veriyor bana. Akşamları işten gelince oturuyorum böyle bir yarım saat 45 dakika izliyorum. Çok keyifli oluyor. Şimdi bir problemimiz daha var. Aklıma yeni geldi. İki problem oldu maalesef. Sizden de çözüm istiyorum. Yani ben çözüm bulamadım. 5-6 kere uğraştım, uğraştım, değiştirdim falan filan. Daha önce kullanıyordum. Bir problem olmuyordu dış filtrede. Dış filtremde şöyle bir problem var. Şu an dış filtre Aktif değil. O yüzden onu da bahsetmedim bu arada. Bu iç filtreyi taktım. Bunun sebebi dış filtre çalışmıyor. Dış filtreyi takıyorum. Çekiş borusundan çekiyor ama ya hortumları çok uzun diye çeviremiyor. Bazen işte mesela 1-2 saat çalışıyor, ondan sonra ses yapmaya başlıyor. Sonra bir bakıyorum sabah uyanıyorum, tamamen sadece içindeki suyu çevirip dışarıya atıyor. Ama akvaryumdan bu çekiş borusundan pis su şu taraftan su çekmiyor. Yani defalarca uğraştım. Hatta her yer su oldu falan, bayağı uğraştım. Yani gıcık oldum. En sonunda dedim ki artık atayım kenara, ne oluyorsa olsun, çözemedim. Gitmeden onu tekrardan çıkartacağım akvaryumdan. Bu problem sizde oluyor mu? Oluyorsa neyden dolayı kaynaklanıyor? Bana söylerseniz çok sevinirim. Bir türlü bulamadım. Dedim ki hortumları kısaltayım diye düşündüm. Bu arada hani bu dış filtrenin burada konumlandırdım. Aşağıda konumlandırdım. Yani bayağı bir denedim. Hiç fark etmiyor. Nerede olduğu hiç önemli değil. Bir türlü ya gücü yetmiyor, artık eskidi. 10 yıllık falan vardır bu arada. Yani gıcık oldum açıkçası. Kenara koydum. Zaten birkaç aya da yeni akvaryum, yeni dış filtre falan ekipman alacağım zaten. Ama bunu da hani atmak istemiyorum. Elimde var. Bu problem neden kaynaklanıyor? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Söyleyeceklerim, evet, toparlamak gerekirse böyle. Bu yosun problemimi çözmem gerekiyor. Başka aklıma gelen bir şey yok. Biraz böyle size şöyle göstereyim. Akvaryum bayağı bir canlandı. Bu arada tatile gittiğim zaman Ankara'ya gideceğim. Ankara'da pet shop videosu çekmek istiyorum. Birkaç pet shop'a yazdım. Onlar da okeylerse, dönüş yapmadılar. Okeylerlerse şey yapacağım. Çekim yapacağım. Şurada size göstereyim şöyle. Hemen. Katil salyangoz burada böyle dalmış. Yosunları yiyor. Bir tane var maalesef. Böyle. Bu arada renkleri falan çok güzel. Bir tane var. Birkaç tane daha alacağım. Pet shop'larda pahalı diye almadım. İkinci el, işte ikinci el diyorum, hobicilerden alacağım.
5-6 tane daha almayı düşünüyorum. Kalsınlar, çoğalırlarsa diğer akvaryumlara alacağım diğer akvaryumlara atarım. O şekilde bir döngü sağlarız. Hiç tekrar tekrar gidip almakla uğraşmam. Güzel olur. Bu arada tatilden geldikten sonra da zaten bayağı bir büyümüş olurlar karidesler. Birkaç aya, yani bir aya kadar da yetişkin boya erişirler. Onlar da belki eşleşir. Onlardan da yavru alırsak çok güzel olur. Aslında ben karıştırmak istemiyordum. Hani şu an 3 renk karidesimiz var. Kırmızı, mavi, sarı. Bunların hepsini aynı akvaryuma atmak istemiyordum. Ama dedim bu akvaryumda bir tecrübe edineyim. Nasıl oluyor, nasıl besleniyor. Daha önce hani üretim yapmadım karideslerle. O yüzden dedim ki bir deneyim bunları. Ondan sonra ileride özel türler falan alırsak tecrübemiz olmuş olur en azından. Zaten en basit türlerden bir tanesi. Neodella karides mi, öyle bir şey. İşte kiraz karides diye geçiyor. Üretimi de kolay. O yüzden bunu aldım. Ama ben her zamanki gibi karbondioksit miktarımı, pH'ımı, akvaryumdaki pH miktarını ölçüyorum. Bakıyorum, her zaman sabit tutmaya çalışıyorum. Gitmeden yine temizlemem gereken bir yer daha var. O da difüzör. Gördüğünüz gibi difüzörü aldığımdan beri en son zaten açılış videosu, paket açılışı yapmıştık. AliExpress'ten almıştım. O videoyu da izlemediyseniz kartlara eklerim. Çok güzel uygun fiyatlı ürünler almıştık. Onlardan bir tanesi de difüzördü. Taktığımdan beri hiç temizlemedim. Hala daha iş yapıyor ama artık temizlenmesi gerekiyor. Onu çıkartabiliyorum. Tam dibinden açılıyor. Videoda da göstermiştim. Çıkartacağım onu, güzel fırçayla tertemiz yapacağım. Ondan sonra tekrar takacağım akvaryuma. Evet, bu video böyleydi. Biraz uzun tutmaya çalıştım videoyu. Umarım keyif almışsınızdır. Beni bu dakikaya kadar izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak, yorum atarak desteklerseniz çok sevinirim. Evet, bugünlük böyleydi. Şöyle göstereyim. Şöyle akvaryumu. Şöyle bir şov yapalım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.